Merhaba Coldwell Banker, merhaba Mavi. Hepiniz hoş geldiniz.
Çok mutluyum. Hep birlikte bir arada olmaktan çok mutluyum.
Bir arada olmaktan, bunca ayrılıktan sonra çok mutluyum.
Ama ben bu enerjiye hayranım.
Çok heyecanlıyız. Neden? Çünkü biz alışkınız kongrelere ve bu kongrelerde ödül almaya ve birbirimizle bu şekilde iletişim kurmaya inanılmaz özlemişiz hem de.
1,5-2 seneden sonra bir araya gelmenin mutluluğu var. Ödül de alacağız. Daha keyifli olmak için başka sebebe gerek yok zaten.
Bu etkinlikle beraber sohbet etme imkanı buluyoruz. Dolayısıyla da ilerleyen saatler içinde heyecanlıyız.
Coldwell Banker markası 4x4 SUV gibidir. Hem zirveye ulaştırır hem konforu yerleştirir, çalıştırır, hissettirir.
Yaşasın.
Çok mutluyuz. Nasıl? Yaz bunu.
Adamsın.
Yaz.
Enerjimiz şu an çok yüksek. Hep beraberiz. Arkadaşlarımızı görüyoruz. 10 numara doğaüstü harika diyebilirim yani.